Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yanımda kim var? KZN ekibi var. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kavga etmeyin arkadaşlar. Çok şakacılar bizim arkadaşlar. Kavga etmeyin. <laughs> Kavga etmeyin. Hadi gelin arkadaşlar. Gezmeye mi çıkalım yoksa kavga mı edelim? Ama benim çok işlerim var. Lütfen kavga etmeyin. Bakın birbirinizi öldürebilirsiniz. Dikkat edin. Bakın olmaz böyle şeyler. Yardım. Herkese yardım etmeliyiz. Kavgayı, şiddeti hiçbir zaman önemsemeyin. Kavga, şiddet her zaman kötüdür. Kötüdür. Kötüdür.
Evet, onlar köyden gitti. Artık bu köyü paramparça etme zamanı. Hep bunları anı beklemiştim. Şimdi birazdan patlatacağım ve hepsi yok olacak. Bir hata mı oluşmuş? Benim umurumda değil. Çakmağımı alır. Hepsini tek tek parçalayacağım. Demek ki benim köyümü parçalamak böyle bir şey. Alın, alın, alın. Hepinizi alın. Hepiniz gelse bu köyü kurtaramayacaksınız. Bu en ağır intikam olacak. Bundan daha fazlalarını yapacağım size. Beni sadece bekleyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Sadece birkaç gün değil, bir saat içinde yapacağım. Burayı da tamamen yok edeceğim. Benim arkadaşlarım, ailem hepsi burada yanmıştı. Sizin suçunuz Joker. Joker'in de suçu ama sen en büyük suçlu olacaksın. Ben de buraları patlatıyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. İşte bu, sizden kurtuldum. Artık evleriniz patladı. Kalacak hiçbir yeriniz yok. Şimdi de gelin bakalım, bize sataşabiliyor musunuz?
Arkadaşlar hadi köyümüze gidelim. Evet arkadaşlar, köye gidiyoruz. Ana! Köyümüzü patlatmışlar. Koşun koşun koşun. Kapmetkar arkamdan geldim. Maymun kral ne olmuş buradaki? Bu kesinlikle Venom'un işi. Hemen hemen buraya ne yaptılar ya? Abi ne güzel, çok güzel köyümüz vardı. Kendi emeklerimizle kaç gün uğraşmıştık. Hepsi bir Venom yüzünden gitti. Ama biz de hiçbir şey yapmamıştık ki Venom'u. Venom arkadaşı Joker yüzünden hep böyle yapıyor ya. Yeter ya. Yeter, hadi gidelim arkadaşlar. Kendimize daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Hadi gidelim. Ama nasıl bir şehir yapmalıyız? Yavaş yavaş gelişip güzel şeyler yapmalıyız. O kadar da güzel yapmıştık ya. Öf. Neyse arkadaşlar. Hadi gelin de başka bir yer bulalım. Hadi gelin beni takip edin. Gidelim karşıya geçelim.
Hadi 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 gelin gelin gelin, koşun koşun. Hemen karşıya geçelim. Gel Kayra, Kapet Kar, üzülme yani. Üzülme. Hadi gelin arkadaşlar, hadi arkamdan gelin. Kırmaya niye çalışıyorsun ki burada yani? Koymuşuz artık, gideceğiz. Artık üzüldük. Epey de üzülmüştük. Epey de yapmıştık o kadar. Hayatımızı değiştirebilirdi. Oradan ne güzel bir iyileşiyorduk, tarım yapıyorduk ama artık hiçbir şeyimiz kalmadı. Artık daha güzel yerler keşfedeceğiz. Ay, Creeper geliyor, Creeper geliyor. Kaç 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 kaç. Creeper geliyor. Creeper geliyor. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin ya. Yaratıklar doğdu ha. Hemen hemen gelin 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 hemen gelin hemen. Arkadaşlar size bir şey olmasını istemiyorum. Siz benim en yakın arkadaşımsınız. Size bir şey olmasın. Bana olsun neredeyse. Hadi gelin, beni görebiliyor musun? Seni görebiliyoruz. Hemen gelin arkadaşlar, karşı kıyıya yine geçelim. Hemen geçelim geçelim geçelim. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Şehirlerimi sizin istekleriniz üzerine yapacağız. Yorumlara ne istediğinizi yazarsanız çok iyi olur. Çünkü ona göre bir şey planı yapabiliriz. Hemen arkadaşlar sizin önerdiğiniz oyunları da oynayacağız. Hemen arkamızda yaratıklar geliyor ve kaçmam gerekiyor. Bu bilgilerim için Emir vuruldu. İyi misin? Hayır, her yerimde ok var, canım acıyor. Hemen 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 hemen. Emir inşallah iyi olursun. İnşallah. Arkadaşlar arkamda gelen Kapet kar nasılsın? Her yerim ısırıldı, ağrıyor. Arkadaşlar üzülmeyin, köy karşıda köy var. Hadi köye gidelim. Ama bu köy zombili mi bilmiyorum ama buradan bir şey almayalım. Zehirli olabilir. Zehirlenmek istemeyiz sonuçta. Sonuçta zehirlenmek bizim midemize oluşan bir şey. Hemen geçelim karşıya. Geç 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 geç. Hızlı hızlı hızlı. Hadi gelin arkadaşlar yanımdan hadi. Hadi hadi gelin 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 gelin. Oo, köylü evine giriyor ama ben bu köyden hiçbir şey yemeyeceğim. Çünkü canım istemiyor ve midemi bozmak istemiyorum. Hadi çıkalım buradan, çık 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 çık. Hemen çık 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 çık. Oo. Hemen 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 maymun kral örümcek tarafından ısırdı. Galiba örümcek adam olacağım. Piu piu piu. Kappet kar. Yine mi zombi tarafından öldürdün? Her yerim ağrıyor. Şurada yıkanayım biraz. Yıkandıktan sonra hemen gidiyorum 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 gidiyorum.
İzledim ben.
Aa, burası ne böyle ya? Kendi ana ekranım olabilir. Böyle şeyler olabilir ve yaratıcı çemberi. Buraya girdiğimiz anda yaratıcı olabiliyoruz. Hemen girin arkadaşlar ve girdik. Ve yaratıcı moddayız. Arkadaşlar gelin gelin gelin, artık buraları kazacağız. Buranın size göstermek istemiyoruz. Buranın ikinci hali size olacak. Evet arkadaşlar, burayı böyle hale getirdik. Artık bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer 20 like gelirse Minecraft'ın devamı gelecek ve burayı